Siyah Kalp dizimizde gelecek hafta neler olacak diye merak ediyorsanız hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Bağ evinde başlayan yangınla Sumru, Melek ve nihayet alevlerin arasında kalmışlardır. Nuh gözünü karartıp yangının içine dalarak bu yangının Nuh'u kendi içindeki intikam ateşi ve merhameti arasında ikilemde bırakmıştır. Birbirlerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalan Melek ve Nuh büyük bir korku ile sınanırlar. İkizler daha da kenetlenirken bu sınav aslında onları amaçlarına bir adım daha yaklaştırır. Melek'ten uzak duramayan Cihan çıkmazdadır. Her ne kadar kalbinin sesini dinlemek istese de babasının onu mahkum ettiği mecburiyetlerinden kaçamaz. Nuh'a karşı duygularının farkında olan Sevilay için de Cihan'la olan evlilik kararı daha da zorlaşır. Sevilay kaderine razı gelirken ona karşı kurulan oyunların kurbanı olacaktır. Sumru ikizleri hayatından ve ailesinden uzak tutamayacağının artık farkındadır. Sinirleri iyice yıpranan Sumru hayatının alt üst olması korkusuyla yüzleşir. Sizler de dizi hakkında neler olacak diye merak ediyorsanız bizleri takip edip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.